Biliyorum sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni. Ne kadar yakından ve arada uçurum. İnsanlar, evler, aramızda duvarlar gibi. Uyandım, uyandım, hep seni düşündüm. Yalnız seni, yalnız senin gözlerini. Sen bayan nihayet, sen ölümüm kalımım. Ben artık adam olmam bu derde düşelim. Şimdilerde bir köpek gibi koşuyorum oradan oraya. Yoksa gururlu bir kişiyim aslında. İnan ki. Anımsamıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi ve içim götürmez kenarından kesilmiş ekmeği. Kaç kez sana uzaktan baktım 5.45 vapurunda. Hangi şarkıyı duysam bizim için söylenmiş sanki. Tek yanlış aşk kişiyi nasıl aptallaştırıyor? nasıl unutmuşum senin bir başkasını sevdiğini. Çocukça ve seni üzen girişimlerim oldu. Bağışla, bir daha tekrarlanmaz hiçbiri. Rastlaşmamak için elimden geleni yaparım. Bu böyle pek de kolay değil gerçi. Alışırım seni yalnız düşlerde okşamaya. Bunun verdiği mutluluk da az değil ki. Çıkar giderim bu memleketten daha olmazsa sensizliğin bir adı olur, bir anlamı olur belki. İnan belli etmem, seni hiç rahatsız etmem. Son isteğimize söyleyebilirim şimdi. Bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu. Yalvarın onu okuma çarşamba günde.